Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Sırada İnovatif İnşaat Markası ödülü var. Ödülünü teslim almak üzere Peker Emlak İnşaat adına Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Selin Buse Peker geliyor alkışlarınızla.
İşte sırada Peker Emlak İnşaat. E, efendim Afyon Eskişehir hattındaki tren yollarını düşman patlattığı için erkekler cephede olduğundan dolayı tren yollarını yalnızca kadınlar düzeltmiştir. Kadınların düzelttiği bu tren yoluna bakarken Mustafa Kemal Paşa İsmet İnönü konuşurken İsmet Paşa der ki biz bu kadınların hakkını bu cumhuriyette nasıl ödeyeceğiz? Mustafa Kemal Paşa der ki ödeyeceğiz İsmet, buna mecburuz.
Tebrik ediyoruz.
Mikrofonunuzu da verin efendim.
Ee, herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle daha önce çıkanlar çok haklıymış. Buraya çıkınca böyle söyleyeceklerinizi bile unutuyorsunuz. Ee, böyle güzel bir gecede böyle kıymetli bir ödüle bizi layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese çok eğlenceli bir akşam diliyorum. Ee, bu ödülü de Yönetim Kurulu Başkanımız Selçuk Peker adına bizzat ben alıyorum. Ee, tekrardan çok teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Biz de sizi tebrik ediyoruz.
İnovatif İnşaat'a tüm aileye teşekkür ediyoruz. Tatlı Hanımefendi şahsında bol ödüller dileriz.